Evet sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok çok önemli bir konuda bilgi vereceğim arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi elimde priz var arkadaşlar, fiş var, elektrik falan, tehlikeli işler arkadaşlar. Lütfen can güvenliğinizi dikkate alarak, ön planı koyarak bu videoyu uygulamaya geçin arkadaşlar. Bu gösterdiğim işlem tabii ki tehlikeli bir işlem ama maalesef ki bunu her gün her gün neredeyse yapmak zorunda olduğumuz bir işlem arkadaşlar. Yani şimdi sizlere uranyum çekirdeğinin füzyonundaki, ark motorundaki kısa devreyi nasıl gidereceğinizi de anlatabilirdim arkadaşlar. Füzyon tepkimesiyle oluşabilecek sorunların nasıl çözüleceği alakalı da video çekebilirim isterseniz ama nerede ne zaman işinize yarayacak arkadaşlar. Yani ben o uranyum çekirdeğinin lehimini toplasan 2 ayda 3 ayda bir yapıyorum yapmıyorum arkadaşlar. Yani çok günlük hayatta kullanılabilen şeyler değil. Ama bu çok daha önemli çünkü bunu günlük hayatımızda hemen hemen her gün kullanıyoruz arkadaşlar. Yani az çok anlamışsınızdır yani fiş var, priz var. Bunu da anlayamadıysanız artık Kayu falan izleyin arkadaşlar. Şimdi Pepe izleyin ya da. Pepe'de güzel şarkılar var ha bu arada. Neyse arkadaşlar, bugün prize fiş nasıl takılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunların hangisi priz, hangisi fiş, hangisi fiş, hangisi priz. Şimdi bunlara hiç girmeyeceğim arkadaşlar tabii ki. Bu biliyorsunuz bunu da. Hani bilmeyenler için söylüyorum ben. Bu priz, pardon bu fiş, bu da priz arkadaşlar. Fiş, priz. Şimdi buna erkek denir, buna dişi denir arkadaşlar. Yani hayvanlar alemi gibi de bunların kendi cinsiyetleri var arkadaşlar. Tabii ki insanlar aleminde cinsiyeti var. Bir bunlar kalmış. Bunların niye cinsiyeti olmasın? Ha bitkilerin de mesela toprak dişi, tohum erkek falan. Öyle de düşünebilirsiniz. Prize fiş nasıl takılır? Buna geçmeden önce şöyle bir uyarıda bulunayım arkadaşlar. Yani bu aslında tehlikeli bir iş. Bunu dikkatlice yapılması gerekir. Tabii ki ben de dikkatlice yapacağım. Şimdi normalde şu metal kısımlarda metal elektriği iletir. Bu da size bir fizik bilgisi olsun arkadaşlar. Fiziğin konusuysa elektriğin kurallarından. Şimdi buralara mesela takarken şu şekilde falan kesinlikle takmıyoruz. Çünkü bu şekilde takarsanız yani bu gerçi 220 volt öldürür mü bilmiyorum ama ben çok korkarım elektrikten arkadaşlar. Öldürebilir. Ne olacağı hiç belli olmaz. Sonuçta insan öksürürken bile tükürüğüyle boğulup ölenler varmış arkadaşlar. Duyduk. Allah göstermesin. Şimdi arkadaşlar bu şöyle mesela şurada iki tane delik var. Bu biraz da mantık işi arkadaşlar. Mantık yürüterek bunu yapıyoruz. Burada iki delik var. Aa bak burada da böyle iki delik var. Aslında şurada da şöyle iki delik var ama yani siz ona takılmayın. Şimdi bu metal yoksa deliklerde, zaten metal varsa oraya takmayın kesinlikle. Metal olmayan ve buna benzeyen aralıkları da aynı olan delikler. Buradan neyin Nasıl takılacağını bilebilirsiniz. Ha bilemediniz mi? Bakın kimsenin bilmediği bir şey vardır. Şuradaki çentiği görüyor musunuz? Bakın şu. Görüyor musunuz? Şu. Şurada bir boşluk var. Aynı şekilde paralel olarak karşısında da böyle bir boşluk var. Bakalım prizi biraz inceleyelim. Pardon, fişi biraz inceleyelim. Bakın fişte arkadaşlar şurada görüyor musunuz? Şurada bir çıkıntı var. Burada da bir çıkıntı var. Yani daha önce hayatında bir kere bile puzzle oynamış bir adam buranın buraya oturacağını tahmin edebilir. Eğer tahmin edemezseniz arkadaşlar bir el puzzle oynayarak videoyu kaldığı yerden devam edip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bura ve bura iki tarafta birbiriyle uyumlu olacak şekilde bakın. Bakın şu şekilde falan takmaya çalışmayın arkadaşlar. Yani ben bile denemeye çalışmıyorum. Çünkü bir de şuralara falan da takmayın. Böyle böyle de olmaz. Şöyle şurada da her bulduğunuz deliğe de sokmaya çalışmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu kriterlerin buna uygun olması lazım. Diyelim ki ayarladık. Kriterlere uygun olduk. Şimdi mesela şöyle de bir şey var. Tutup da bunu şuradan şöyle takarsanız ve şurayı da engellemiş olursunuz arkadaşlar. Bunu da mantık yürüterek buradaysam böyle, buradaysam böyle, ortadayken iki şekilde de olur. Mesela buradayken de şöyle falan takmayın. Mesela şu da şöyle eğilmesin, şöyle falan da gelmesin arkadaşlar. Öyle yapanlar da var arkadaşlar, biliyorum ben. Gençler şimdi şu şekilde tuttunuz. Şöyle. Tabii bu şekilde de tutmuyorsunuz. Böyle tutmak yanlış. Bayağı şöyle sağlam tutun. Yani sağlam tutmazsanız arkadaşlar bu böyle şey değildir. Bunda bir hakkınız var. Bir kere taktınız taktınız, takamadınız, şuralara buralara bir değdi mi bitti. Şimdi gerçi şartel atar gider kaldırır devam edersiniz ama tabii bunlara da yer vermemek lazım. Şöyle arkadaşlar denk getiriyoruz şu şekilde. Bakın buradan sonra ben birazcık oturttuktan sonra artık elimi buradan çekiyorum. Buralarda dolaşmıyorum arkadaşlar. Elimi şöyle altına koydum. Şu şekil. Baş parmağımla bakın gördünüz mü? Hep plastik. Şuralardan uzak durdum arkadaşlar ve bastırıyoruz. Hop. Gördünüz mü? Lah diye oturdu. Gördünüz mü? Ne kadar sağlam oldu. Bakın. Siz başta taktığınız zaman bu kadar sağlam takamayabilirsiniz arkadaşlar. Artık tecrübede de deneye deneye lök diye takarsınız arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Çekerken de böyle benim gibi saçma sapan çekmeyin. Şurada zaten kafası vardır bunun. Kafasından tutun. Şuradan da sağlam tutun. Şu şekilde çekin. Şöyle. Gördünüz değil mi? Şu, şu. Şu. Evet. Tekrar göstereyim arkadaşlar bir kere daha. Çünkü ilk seferde anlamayan arkadaşlarımız illaki oluyor. Ben de videoyu ilk seferde anlamıyorum. İzlerken de tabii ki beğen tuşuna da basabilirsiniz. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz şurayı da? Yani görebiliyorsanız eğer şuradan. Gördünüz mü? Bakın nasıl denk geliyor. Denk geldi. Çektim elimi. Lönk. Lönk diye oturtuyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi çiçek gibi şu şekilde, hatta bayağı koordineli bir çalışma oldu. Bu videomuzda burada sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarda da kaynatmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Aklınıza gelen her şeyi yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli olun arkadaşlar. Görüşürüz.